Suyu alsana. Al. Oğlum bak susarsın. Al suyu yanına dursun.
Devam et. Devam et.
Vereyim.
Ablacığım.
Yedek maske veriyor muyuz? Yedek maske veriyor muyuz?
Veriyor, içeride veriliyor. Açalım.
Kaçta gireyim?
Evet, inşallah hayırlısıyla.
Getirdiniz. Nasıl geçti bu süreç? Şu an ne düşünüyorsunuz?
Vallahi zor oldu tabii ki öğrencilerimiz için, veliler için. Bir 3 ay aşkın bir süredir aşağı yukarı çocuklarımız evde hazırlanıyorlar. Tabii hem EBA'dan hem artık diğer Zoom gibi ya da diğer programlarla çocuklar yine yardımcı kaynaklarla hazırlanmaya çalıştılar. İnşallah başarılı olacaklar. Hepsine başarılar diliyoruz.
Bugün oğlunuz, kızınız,
Veli olarak kızım tabii sınava girecek. Ben de bunun heyecanını yaşıyorum.
veliler biraz daha heyecanlı çocuklardan.
Tabii anne babalar çocuklardan daha heyecanlı. Onlar tabii ki LGS'de inşallah başarılı olsunlar, olmalarını diliyoruz.
Zor bir süreç geçirdik, sıkıntılı bir dönem, pandemi süreci, çocukların bu dönemdeki yaşadığı zorluklar. Yani farklı bir sınav olacak. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Tabii ilk defa böyle bir şey yaşıyorlar. İnşallah en kısa zamanda ülkemiz bu virüsten kurtulacak. Bütün dünya tabii kurtulması temennimiz insanlık adına. Hayırlısıyla en kısa zamanda eski günlerimize, güzel günlerimize geri döneceğiz.
Şeyin önüne geliyor kameranın.
Sen ne yapıyorsun? Buraya mı çıktın sen?
Çok heyecanlıyız. Farklı karmaşık bir duygular. Hepsine başarılar diliyoruz. İnşallah iyi geçer sınavları. Bu süreç zorlu geçti biraz. Çocuklar tabii ki sıkıldılar. Yeri geldi bunaldılar. Yani onlar da karmaşık duygular içerisindelerdi ama bir şekilde atlattık yani. Yani inşallah bundan sonrası daha iyi olur. Memleketimiz için, ülkemiz için daha iyi olur. Tüm dünya için daha iyi olur. Bakalım çocukların da böyle sınavı var. İşte inşallah onlar da iyi olur. Hayatında bir yön verecek olan bir olay herhalde bu.
Geldi ama en son babasını arıyordu.
Biz çocuklardan daha çok heyecanlıyız. Pandemi sürecinde sınav olması onlardan çok bizi tedirgin ediyor. Velileri görüyorsunuz, sosyal mesafe kesinlikle yok. Herkes birer karış mesafeyle bekliyor. Yani biraz endişeliyiz. Çocuklar aslında çalışma konusunda biraz eksik kaldı. Evde yeterince ders çalışamadılar. Hani okul süresi %50'si gibi okulda oldular. Hani birçoğu dönemi evde oldular. Evde biz kendimiz yeterince eğitim veremedik. Hani bir öğretmen kadar olamadık ama inşallah başarılı olacaklar.
Oğlum ben bir Survivor yapmışım var ya bizim mahalle. Vallahi. Ya oğlum bunlar geliyor bak demin böyle sadece koşuyorlar, taşları çemberin içine atıyor. Dedim nerede engel nerede çocuk dedim ben engel oraya. Ondan sonra bak baktım hepsi ben de oynuyorum.
Ne bileyim ben ya, ben mi planlıyorum?